Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son üçgende eşlik testlerini bitirmiştik. Şimdi sırada üçgende benzerlik. Benzerlik testlerine başlıyoruz. Kitabımızda da sayfa numarası elli iki ve elli üçü çözeceğiz. O zaman hazırsak Kenan Kara T Y T A Y T Geometri Soru Bankası kitabındaki üçgende benzerlik konusundaki test birin çözümü gelsin bakalım. Evet, şuradayız. Birinci soru ne diyor? Aşağıdaki şekilde A B C üçgeninin kenarları üzerinde üç nokta alınıp E F D üçgeni oluşturulmuş. Bir de bak ne verilmiş burada? Şöyle bir benzerlik verilmiş. O zaman bu benzerlikler nasıl kullanılıyor? Önce benzer üçgenleri belirleyelim. Bir tanesi küçük üçgen, bir tanesi de büyük üçgen. Yani diğer üçgenlerle işimiz yok. Şu üçgenle büyük üçgen benzer. E o zaman ne diyeceğiz? Bu üçgendeki A açısıyla büyükteki buradaki D açısı. Hemen D açısı ve A açısına eşitleri yazdım. Sonra şuradaki B açısıyla E açısı birbirine eşit olacak. B açısı doksan, doksan zaten eşitler verilmiş. Sonra geri kalan C açısıyla, yani şu açıyla da F açısı birbirine eşit olacak. Büyükteki C açısı zaten kırk sekiz, buradaki kırk sekiz olur. O zaman kırk sekiz doksan ise burası kırk iki olur. Sonra otuzu kullanmam lazım benim. E, nokta açısı çıkar mı? Çıkar tabi. Şuradan dolayı da çıkar. Hocam kırk iki ise burası da kırk iki diyebiliriz. Ya da kırk sekiz doksan ise kırk iki diyebiliriz. kırk ikiyi yazdık. E buradaki üçgende iki iç açı bir dış açı. Yani kırk iki ile otuzun toplamı şurası yapacak. kırk iki artı otuz eşittir kırk sekiz artı alfa eşit olacak. Bunu buraya atsak kırk ikiden kırk sekiz çıkarsa eksi altı, otuzdan da altı çıkarsa yirmi dört yapıyor. Evet, alfayı böylelikle yirmi dört derece olarak buluruz. Yani birinci soru böylelikle B seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda da neler verilmiş? Açılar eşit verilmiş. Başka bir şey verilmiş mi? dört, altı ve sekiz, sekiz uzunlukları da verilmiş. Hmm. Şimdi iki üçgende zaten ne yapıyoruz? Arkadaşlar iki üçgen var elimizde, baksana. Başka öyle fanteziye girip de şöyle üçgen oluşturayım falan yapmıyorsunuzdur umarım. Şunu da yapmıyorsunuzdur. İki üçgende bak eşit açı, iki açı verilmiş. Yani bu açıyla bu açı eşit verilmiş. Hemen ne yapıyoruz? Açılara dalıyoruz. Hatta eşit iki açı olduğunda konu anlatımında da anlattığım üzere ortak açıya bakıyoruz. Ortak açı var mı? Her ikisinde de var. Alfa karaladığım üçüncü açı yüz seksene tamamlayan çift çizgi ise büyük üçgende de alfa karaladığım üçüncü açı çift çizgidir. Yani iki üçgen benzer çıktı. Benzerlik oranında güzel bir şey mi diye bakıyorum. Hocam burada alfanın karşısı dört iken buradaki alfanın karşısı yok. Buradan bir oran bulamadım. Burada çift çizginin karşısı altı iken buradaki çift çizginin karşısı on iki. Heh, güzel bir oran var. altı iken on iki olmuş. E bire iki oran var. O zaman ben bire iki oranı kullanacağım. Burada o zaman bu karaladığım açının karşısı sekiz ise karaladığım açının karşısı on altı diyebilirim. Buradaki alfanın karşısı dört ise alfanın karşısı da sekiz diyebilirim böyle. bire iki oran basit olduğu için kolaylıkla yapabiliriz. Yani buraya ne kaldı o zaman? iki kaldı. Şimdi bizden x artı y isteniyor. Yani iki artı on altı isteniyor. Cevap böylelikle on sekiz çıkar. Yani ikinci soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Geldik üçüncü soruya. Şimdi iki üçgende yine eşit iki açı verilmiş mi? Verilmiş. Ortak açı var mı? Yok ama eşit iki açı var. Baksana şu açıyla şu açı ters açıdan dolayı eşit.
E, çizgi karaladığım üçüncü açı çift çizgi ise çizgi karaladığım üçüncü açı burada da çift çizgidir. Yapmam gereken tek şey iki üçgenin bütün açılarını eşit buldum. Yani bu iki üçgen benzer. Aynı açının karşısındakileri oranlayacağız. Oranlayalım bakalım. Şuraya bakıyorum şimdi. Aa, burada arkadaşlar biraz daha böyle çizilebilir bir şekil ama önemli değil. Önemli olan soruya bakacağız. Şimdi şuraya baktığımız zaman normalde şöyle yapılabilir. Hocam burada çift çizginin karşısı üç bölü çift çizginin karşısı yedi. Güzel bir oran yok. Olsun, yaz. Burada da çizginin karşısı dokuz bölü çizginin karşısı x mi diyeceğiz? Evet, dokuz bölü x diyeceğiz. Yani x'i buradan ne buluruz? üç x eşittir dokuz çarpı yedi olduğundan şunlar sadeleşti. üç yaptı. X'i de buradan yirmi bir olarak buluruz. Aa, ben kolayca şöyle yapabilirim. Bazen böyle güzel bir kat yoksa üçgen yedi olmuş ya. Hemen şu açının kollarına bakalım. Üçgen dokuz olmuş. Hocam bire üç var. O zaman burada da üçgen yani üç katı olacak deriz. Ama xgen üç x mi olacak? Onu nereden anlayacağız? Çift çizginin karşısı küçük, çift çizginin karşısı küçükse o zaman burası üç katı olacak. Yani yirmi biri bu şekilde de yazabiliriz arkadaşlar. Bazen işimizi böyle kolaylaştırmamız lazım. Evet, üçüncü soruyu böyle E seçeneği olarak bulduk. Geldik dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soruda da üç, dört, beş üçgeni bir kere var. Hemen dördü yazdım. E, doksanlar havada uçuşuyor. Dal alfa beta'ya. Alfa beta. Alfa doksan sa büyük üçgende burası da beta. Yani bizim bu üçgenle büyük üçgen benzer. Benzerlik oranı kolay mı diye bakacağım. Büyük üçgende doksanın karşısı var. E burada doksanın karşısına bakalım. doksanın karşısı burada beşgen, burada on oldu. bire iki oran var. O zaman burada alfanın karşısı dörtgen, alfanın karşısı burada bire iki orandan dolayı sekiz olur diyeceğiz. Yani dördüncü soruyu D seçeneği olarak bulduk. Geldik beşinci soruya. Aşağıda bir duvara dayalı tahta parçası verilmiştir. A ve B noktalarında bulunan iki karınca aynı anda birbirlerine doğru harekete başlayarak sırasıyla otuz ve kırk santimetre yol alıyor. Tamam, bir süre sonra tahta üzerinde karşılaştıklarında bu noktanın yerden yüksekliği altmış santimetre olmaktadır. Yani bu buradan otuz geldi, bu buradan kırk geldi böyle. otuz ve kırk ve bunlar karşılaşıyorlarmış. Güzel. Duvarın yerden yüksekliği nedir diye soruluyor. Hmm. Karşılaştıkları yerin yere olan uzaklığı da kaçmış? Hocam altmış santimetreymiş. E o zaman burada şunu şöyle çizelim. Duvarın yüksekliği de burası olmaz mı? Olur. Yani bizden bu x uzunluğu isteniyor. Şimdi burada bir her ikisi de zemine dik olduğundan dolayı paralellik var. Temel orantı var yani burada. otuz bölü tamamı yetmiş eşittir altmış bölü x değil midir? Evet, altmış bölü x'tir. İki katı iki katı olacak o zaman. X'i de böylelikle yüz kırk santimetre olarak buluruz. Yani beşinci soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda da oranlamalar verilmiş. B, E F uzunluğu iki K, B C uzunluğu beş K.
Şimdi yazıyoruz. B C'ye beş K yazıyoruz. E F'ye de iki K yazıyoruz. E hocam buradaki paralellikte şunlar işin içine girmiş mi? Girmiş. Yani tekrara bakacağım. iki bölü beş oran var. iki A ise tamam beş A. Buraya ne kaldı? üç A kaldı. E hatta burada ikiye üç oran varsa koldan kola geçiş. Burada da ikiye üç oran var mıdır? Vardır. Buraya da iki B, buraya da üç B yazayım. Hatta burada da yine aynı şekilde dikkat et. Hocam üçe iki oran var. üçe iki oran yazabilirim. Yani burası üç N, burası da iki N olacak. Şimdi şu paralellikten dolayı. E burada da şunlar işin içine girmiş hocam. E burada da tekrara gireceğim. Sivrilen yer neresi oluyor? Burası oluyor. Bak sivrilen yer burası değil. Şu bölüşü yapmayacağım. Paraleller ne tarafa doğru küçülüyorsa orası. Yani burası. Yani buradaki benzerliğimiz ne? üç bölü beş. üç n'in beş n'e oranı altının x'e oranına eşittir. E burada x'i buradan kaç buluruz? Hani üç x eşittir n'ler gidiyor ya, otuz olduğundan dolayı x'i de buradan on olarak buluruz. Ama kısaca üç n'deki altı ise iki katı olmuş. beş n'deki de iki katı on olur da diyebilirdin tabii ki. Neyse cevap böylelikle on çıktı. Yani altıncı soruyu C seçeneği olarak bulduk. Geldik yedinci soruya. Bak bununla ilgili bir kısa yol vermiştim. Soru üzerinde de gösterelim. Normalde şu şekilde yukarı tamamlayıp da yapabilirsin ya da içeriden paralel kenar oluşturup da temel orantı da oluşturabilirsin. Ama bu kolaydı. Ee, şimdi soruyu iyice okuyalım bakalım. kırk verilmiş, yetmiş iki verilmiş, doksan altı verilmiş. Burada kırk sekiz alt iki raf arasındaki uzaklık bize şey verilmiş. Ne verilmiş? Şurası verilmiş bize. Kaç verilmiş? kırk sekiz olarak verilmiş. E şimdi burada şuradan şuraya artış azalış hikayesinden gidiyorum. kırktan yetmiş ikiye ne kadar artmış? Hocam otuz iki artmış. Buradan buraya yetmiş ikiden doksan altıya ne kadar artmış? Hocam yirmi altı mı artmış? Evet yirmi altı artmış. Yok. yirmi altı mı? Yok yirmi dört. yirmi dört artmış. Hocam şuradaki artışlar bize kenarlardaki oranı veriyordu. E buradan buraya otuz iki artmış. Buradan buraya da yirmi dört artmışsa otuz iki bölü yirmi dört nedir? sekize böl dört, sekize böl üç, dört bölü üç. Yani o zaman burası dört K iken burası üç K olmak zorunda. E, üç K'yı kaç vermiş bize? kırk sekiz vermiş. K buradan on altı olur. K buradan on altı olduysa dört K'da kaç oldu? altmış dört oldu. Bizden üst iki raf arasındaki uzaklık isteniliyor. dört K isteniliyor. Yani cevap böylelikle altmış dört yapar. Yani oradaki artış azalış bize kenarlarındaki oranı veriyor arkadaşlar. Bu önemli. Yani soruda böyle bir kere gösterince de hep akılda kalıyor diye yamukta da biz bunu kullanıyoruz ve Ö S Y M de bunu seviyor. Geçmiş yıllarda da sormuşluğu da var. Bence bu tekniği bilin arkadaşlar. yedinci soru E seçeneği. Geldik sekizinci soruya. Yukarıdaki şifonyerin kulplarına şekildeki gibi gergin olarak iki ip bağlanmıştır. Kulplar dikey olarak aynı hizalı. Aralarındaki uzaklıklar ise birbirine eşit. E tamam, şu uzaklıklara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurası altı birim. Hemen şöyle şurayı hizalı diyor ya zaten. altı birim yazalım. Hocam burası da bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş birim böyle.
C E bölü E D isteniyor bizden. E bitti. Şurada bu zemine de dik olacak şekilde bir hizalı ya böyle. E o zaman bunlar paralel. Yani burada bir kelebek benzerliği çıktı. Benden C E bölü E D isteniyor. Yani şu doğruya yoğunlaşmamız isteniyor. O zaman burada kelebekteki oran kaça kaç? altı bölü beş. Yani burası altı K ise burası beş K olmak zorunda arkadaşım. E bizden C E bölü E D isteniyor. C E'yi altı K bulduk. E D'yi beş K bulduk. Oranladığımız zaman da cevap altı bölü beş çıktı. Yani sekizinci soru D seçeneği oldu. Geldik dokuzuncu soruya. Paralellikler var. Şununla şu birbirine paralel. Kelebek ince ayrıntıydı. Varsa uygula. Ama buradaki sayılara baktığımız zaman şurada bir kelebek benzerliği var ama ki kelebek benzerliğini temel orantıda şöyle paralel doğrular arasında alıyoruz. Bak şunlar kelebek değil. Çünkü bunlar paralel değil. Şunlar paralel. E, kelebek burada var. Ama hocam dört x var burada. E ne yapacağım? O zaman ben bu temel orantıyı kullanacağım. Sivrilen yer burası oluyor. Hocam şuradaki oranı bulabilirim. dört bölü on yani iki bölü beş. Hocam yukarıdan aşağı iki bölü beş oran varsa aynı şekilde iki bölü beş oran olacak burası. Ama beni burası ilgilendirmiyor. Burada da iki bölü beş oran olacak. Yani burası iki A ise burası beş A mıdır? Evet. E şimdi kelebeğe bakacak olursam kelebekteki oran yukarıdan aşağı ikiye beş ise eğer hocam burası iki N ise burası beş N'dir. iki N dört ise N'i buradan iki bulurum. Benden X beş N isteniyor. N yerine iki yazınca cevap böylelikle on çıkar. Yani dokuzuncu soruyu böylelikle B seçeneği olarak bulduk. Geldik onuncu soruya. A B C ve B E D birer üçgen ve oranlama verilmiş bize. Hemen oranlamalara bakalım. Burası iki K ve şurası üç K olarak verilmiş. A E uzunluğu iki K ve E B uzunluğu üç K olarak verilmiş. B C'de on verilmiş. Hmm. Benden X bölü Y oranı nedir diye isteniyor. Şimdi ben bununla ilgili yakında shorts yapacağım. Hatta bir tane var da eskisi yenisini de yapacağım zaten. Ee, moment tekniğimi, tork tekniğimi, onunla ilgili bir short çekeceğim. Çünkü bu konuyu anlatırken de shorts çekeceğimi de söylemiştim. Onunla da kolay bir yolla da yapılıyor aslında arkadaşlar. Ama öncelikli olarak bizim oran kullanmamız lazım. İlk önce temel yani benzerliği de anlamamız lazım. Yani biz burada şuradaki oranı kullanalım. Eskiden olsaydı, yani bu oran olmasaydı, şunlar eşit olsaydı şöyle şöyle. Aa hocam orta taban çekelim diyordunuz ya. Aynı mantık. Oran olduğunda da paralel çizeceksiniz sadece. E orta tabanda nasıl? Ya böyle orta taban çizeceksiniz ya böyle orta taban çizeceksiniz. Karışık olan yer daha mantıklıydı. Şuraya doğru bir orta taban çizelim. Yani bir paralel çizelim. Orta taban değil de bu sefer benzerliği uygulayacağım. E ben buradan paralel çizince ne oluştu burada? Hocam iki bölü beş. Bak kısa yoldan yapalım. beş K'daki on sa iki K'daki de dört diyebiliriz. Ama yine de yazayım ben buraya. Şuraya bir A diyeyim. Hocam iki K'nın beş K'ya oranı eşittir A bölü on ya. iki katı iki katı A'yı buradan dört bulurum. A dört çıktı. Ve sonra baktığım zaman bak şurada da bir kelebek çıktı mı? Çıktı. Çünkü şunlar birbirine paralel. E uzantısı da paralel. O yüzden kelebek çıktı burada. Kelebekteki oran yukarıdan aşağıya kaça kaç? dört bölü altı. dört bölü altı dediğim iki bölü üçtür. Yani burası iki K, burası üç K oldu mu? Oldu. Benden x bölü y isteniyor. iki K bölü üç K isteniyor. Yani cevap böylelikle iki bölü üç çıkar arkadaşlar. Yani onuncu soruyu D seçeneği olarak bulduk. Geldik on birinci soruya. Aşağıdaki uzunlukları farklı iki tahta parçası verilmiştir. Uzunlukları dokuz e, santimetre ve on yedi bölü iki santimetre olarak verilmiş. Evet, gerçekten de öyle. Toplamı dokuz, toplamı dört kere iki sekiz artı dokuzdan on yedi bölü iki. K noktasında şuradaki noktada kesişmişler bunlar. Üst üste yapıştırılmış daha doğrusu. A ile D noktaları arasındaki uzaklık sekiz. Şurası sekiz olarak verilmiş. E bizden ne isteniyor o zaman? C ile D noktaları arasındaki uzaklık nedir diye soruluyor arkadaşım. E şimdi burada bakacak olursak hocam sadece ve sadece buradaki açı var. Şu kalınlıkları ihmal edelim, tamam mı? Sadece buradaki açılar birbirine eşit. E buradaki açılar birbirine eşitse sadece bir açı var. Başka da açı eşitliği yoksa. Hocam kelebek var burada deme sakın öyle. Çünkü bunlar paralel değil. Sadece bir açı varsa evet bu size zor geliyor. Ama tek bir açı olduğunda lütfen kenar açı kenar incelemesi yapın. Mesela şu üçgenden başlayayım. Alfanın kollarını yaz. Hocam dörde altı. Öbüründe alfanın kollarını yaz. Hocam buradaki üçgende de alfanın kolları üçe dokuz bölü iki. Taraf tarafa oranla dört bölü üç burası. Buraya da bakacağım. Hocam e, altı artı dokuz bölü ikiye bakacağım. altı bölü dokuz bölü iki. altı çarpı iki bölü dokuz yaptı. üçe böl üçe böl iki. üç. O da dört bölü üç yaptı. Evet, buradaki oran da dört bölü üç yaptı. Buradaki oran da zaten dört bölü üç. İşte bu oranlar birbirine eşit olduğu için zaman bunlar ne oluyor? Kenar açı kenardan benzer oluyor. Ve benzerlik oranı da ne? dört bölü üç. Benzerlik oranı dört bölü üç de bu üçgenden başlamıştık zaten. İlk başta bu üçgeni yazmıştık buraya üstte. Benzerlik oranı buradan soldan sağa doğru dört bölü üç olacak. dört bölü üç benzerlik oranı aynı açının karşısındaki kenarlar oranına eşit. Yani sekiz bölü x'e eşit olacak. iki katı burası. Burası da iki katı olacak. X'i buradan altı olarak bulur muyuz? Buluruz. Yani on birinci soruyu da D seçeneği olarak bulduk. Geldik on ikinci soruya. Şimdi burada ee, benzerlikleri yaz demiş. Arkadaş iki üçgende kenar, bütün kenarlar verilmiş. E ben şuradaki üçgene yazayım. on, on beş ve yirmi. Kenarlarını küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Öbürüne baktığım zaman da dört, altı ve sekiz. Hepsini oranlıyorum ve hepsindeki oran beş bölü iki mi? Evet. Hepsindeki oran beş bölü iki. O zaman bunlar kenar kenar kenardan benzer oluyor. Ya benzer oluyorsa orantılı kenarları gören açılar birbirine eşitti. Yani şu onu görenle dördü gören açı eşit. on beşi görenle altıyı gören açı eşit.
Ve şurası çift çizgi ise burası da çift çizgi olacak. Yani burada A B C diye yazılmış hep ilk başta değil mi? O zaman A B C üçgeni benzerdir. A B C'ye giderken nasıl gittin? Çift çizgi nokta çizgi diye gittin. Burada da çift çizgi yani F. Çift çizgi sonra nokta yani E. Sonra da çizgi D. Evet, F E D şeklinde olacak arkadaşım. Yani nerede oluyor o zaman o? Bu şıkta oluyor. Yani cevabımız on ikinci soruda o zaman ne oldu? Bu şekilde oldu. Cevap C seçeneği oldu arkadaşım. Yani bu şekilde kenar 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 benzerliğinde yakalayınca ne yapıyorsunuz? Bu şekilde yazıyorsunuz. Yani açıları yazdıktan sonra o benzer üçgenleri de bu şekilde belirliyoruz. Ee, buna da dikkat edin. Açı yazmak benzerlikte aşırı derecede önemli. Evet, böylelikle benzerlikte test biri bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani benzerlikteki test ikide görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.